Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hep birlikte dillere destan lezzeti ile içi akışkan dışı kek şeklinde muhteşem sufleyi hazırlayacağız. Sufleyi hazırlamak için önce bir kilo bitter çikolata ve iki yüz elli gram tereyağını benmari usulü değil mikrodalga usulü ile beş buçuk dakika kadar eritip su ve akışkan kıvamına getiriyoruz. Çikolatayı mikrodalgada eritirken bu arada otuz adet yumurtayı sarısı ve akı birbirine ayrılacak şekilde birbirine ayırarak ayrı kaplara alıyoruz. Yumurta akını bu şekilde iyice köpürttükten sonra içerisine yüz elli gram vanilya, yüz elli gram kabartma tozu ve takribi beş damla susam yağı da ekleyip güzelce çırpıyoruz ve beş yüz gram kadar toz şekeri de ilave edip iyice çırpıyoruz. Ve iyice karıştırdıktan sonra içerisine yumurtanın sarılarını ekleyerek iyice karıştırıyoruz. Sarısını da karıştırdıktan sonra mikrodalgada eritmiş olduğumuz ve soğuttuğumuz tereyağlı çikolata karışımını da ekleyip iyice karıştırıyoruz. Bir mikser yardımıyla güzelce çırpıyoruz. Ve şimdi çikolatamızı da karıştırdık. Sonra içerisine beş yüz gram kadar elenmiş beyaz un da ekleyip bir kaşık yardımıyla sadece karıştırıyoruz. Ve şimdi karışımımız da tamam olduktan sonra gördüğünüz üzere kiremitten ya da taştan yapılma sufle kaplarımızı birer birer doldurmaya başlıyoruz. Doldurmak için önce güzelce karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra sufle kabımıza şu kadar pay kalacak şekilde teker teker dolduruyoruz. Ve hepsini gördüğünüz üzere doldurup eksi on sekiz dereceye atıp yapmak istediğimiz zamana kadar eksi on sekiz derecede dinlenmeye bırakacağız. Ama bunlardan ilkini yapabilmek için en az iki saat kadar dolapta kalması gerekmekte.
Ve takribi iki saat kadar dinlenmiş, eksi on sekizde bekletilmiş suflemiz. Şimdi suflemizi güzelce üç yüz derecede ısıttığımız fırına atıyoruz. Ve işte suflemizin fırından çıkmış hali. Şimdi servis ediyoruz. Ve şimdi akışkanlığını kontrol ediyoruz. Gördüğünüz üzere suflemizin içi akışkan, dışı kek şeklinde. Yeni yeni tarifler, Türk, dünya ve Osmanlı lezzetleriyle tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.